Ya fakirlikten iskeletim çıktı.
Adam fakirlik, açlıktan iskelete dönüştü ya.
Süpürge yiyorum.
Ne süpürgesi? Ha, ben de yiyorum tabii.
Bu da var.
Açlıktan geberiyorum ya.
Lay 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 lay.
O ne lan?
Aa, fakir.
Aa, bu zengin komşu değil mi?
Zengin züppe.
Ha, merhaba, size bir teklifte Tam size bir
Abi bir T L, abi bir T L. Abi.
Ver lan.
teklifte bulunayım mı? Ne dersiniz?
<laughs> Evet abi, ne ne?
Kölelik.
Abi ne diyorsun abi ya?
Bok.
Bak ama aylık yüz bin dolar.
Oha.
Oo, gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz,
Yürü.
Tamam
gidiyoruz, gidiyoruz abi.
Dur.
hadi gelin o zaman.
Dur ben öyle gelmem.
Nasıl öyle gelmezsin ya?
Bekle.
Hadi koşun.
Nerede benim arabam? Siz gidin ben geleceğim. Bu değil.
Ee, gidelim. Para istiyorum. Para ver bana. Yemek, yemek, yemek.
Gel bu buzdolapta yemek var, al yemek ye.
Vın.
Buza yemek, yemek. Gel Mehmet. Memem, mem. No yemek. Kapıyı aç. Lan.
Yemek.
Lan.
Yemek. Yemek abi.
Lan.
Uf.
Lan.
Uf.
Lan.
Ne biçim hayvanlar ya.
Ah.
Lan.
Ah.
Lan.
Ben bu buzdolabına girerim.
Ben de girerim.
Eh, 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 eh.
Lan. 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 Saygısızlık olmasın efendim. Ceketimi çıkarabilir miyim? Lan.
Tamam.
Lan. Lan.
Of.
Efendim.
Duydunuz mu?
Efendim. Ne oldu efendim? Ne yapacağız şimdi efendim?
Size kıyafet almamız lazım şimdi.
Evet tabii ki de efendim.
Tabii ki de.
Mehmet gel hadi gel oğlum da yemek gideceğiz yemek.
Dur, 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 dur.
Şimdi neyle gideceğiz biraz oraya?
Evet.
Arabanız var mı?
Var tabii, şimdi size kıyafet almamız lazım. Hadi siz beni takip edin.
O zengin adam. Takip ederim.
Tamam. Oha, orada araba mı var lan? Ne o lan o Lamborghini falan mı lan?
Hmm, acaba hangi arabayı seçsek? Hangi arabayı seçsek?
Oha adam.
Oha, adam arabasını bile seçemiyor. Bilmem efendim, siz istediğinizi seçin.
Hmm, bence maviyi seçeyim.
Vallahi oğlum arabalara bak lan.
Hadi gelin maviye binelim.
Tamam efendim.
Ben arabadan korkuyorum ben. Ben.
Ya Mehmet gel işte ya. İlk defa arabaya bineceğiz ya. Ne kadar eğlenceli bilmiyor musun?
Lan ben arabaya binmediğim için hızım arttı.
Hadi diğer köle gelsene.
Siz önden gidin. İzleyin ben şimdi sizi nasıl geçeceğim.
Köle. Köle hadi gelsene.
Ya arkadan gelecekmiş efendim, siz bas.
İzleyin.
Tamam.
Uy, iki bir. Bu da da da. Ee!
Ben uzun zamandır burayı gezmiyorum. Bana yol tarifi versene.
Oha Mehmet ne yapıyorsun Mehmet?
Kıyafet.
Efendim siz gidin, düz gidin, dur, düz gidin efendim. Evet daha düz düz düz. Dön dönün efendim, dönün dönün dönün. Arkaya gidin dönün. Aynen dönün. Orada orada efendim, orada orada.
Orada mı?
Mehmet nerede lan? He, oradaymış. Bilir o bizimkini zaten. Mahmut abi, Mahmut abi vallahi zengin olduk abi, bize biraz şey kıyafet ver abi.
Aa.
Mahmut abi vallahi kışın kışın üşüyorum. Bu ne lan? Bu ne lan?
Köle kıyafet almayacağım mı?
Bu ne lan? Alıyorum efendim.
Yok.
Sen niye almıyorsun?
Köle.
Alacağım ya da pat pat.
Oy efendim güzel. Ya ben hizmetçiyim, niye böyle giyiniyorum? Ben köleyim ya.
Of. Ben nasıl giyeyim oğlum?
Yo, istediğinizi alabilirsiniz.
Ben iskeletim.
Aa bu iyiymiş, iyiymiş.
İstediğinizi alabilirsiniz.
Benim şurada bir işim var.
Bu ne?
Tüm masrafları ben ödeyeceğim sonuçta.
Bu nasıl?
Of.
Of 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 of. Vallahi billahi de iyi lan.
Erkek ya.
Efendim. Of o paralar. Mehmet gel, sana bir şey diyeceğim. Mehmet gel gel. Gel gel Mehmet Mehmet.
Gelin.
Neredesin Mehmet?
Evet. Biz onun parasını çalıp zengin oluruz lan oğlum. Çok çok zengindir lan bu.
Evet lan. Ben de iskeletli olurum.
Ee, neyse neyse. Efendim biz bunları aldık. Bu almıyor zaten iskelet olduğu için.
Tamam, Mahmut abi nerede, parasını vereyim.
Burada. Oğlum vallahi bunlar Gucci lan. Gucci kıyafetler bunlar.
Tamam, paraları ödedim, hadi gidiyoruz.
Oo, bu kadar zengin olmaz. Tamam hadi gidelim. Mehmet nereye gittin Me- Mehmet arabadan niye korkuyorsun sen ya? Bir ara araba ezmişti bunu.
İzleyin bak ben sizi geçeceğim.
O, o günden beri hiç arabayı iyi bilmiyor.
Evet korkuyorum.
Zaten bilemiyor da. Ya, oha. Bu araba ne lan, Lamborghini falan mı ya? Ben Lamborghini'yi nereden biliyorum ya? Of. Telefonumuz hatta bir tane babamdan kalan Nokia var. Ee, o da milattan önce çalışıyor ama bir kişi aranabiliyor sadece.
otuz üç on.
Of, arabalara bak ya. Şu kırmızıyı bize verseniz efendim ya.
Onu gezilerde kullanırız.
Of.
Hadi gel. Şimdi işten başlamadan önce bir tane daha bir şey yapmamız lazım.
Ne yapacağız? Efendim şimdi siz geldim efendim.
Bir gelsenize. Oğlum, çok kötü kokuyorsun lan.
Çok kötü bakıyor.
Evet, duş alman lazım senin.
Hı, tamam efendim, nerede ki düş?
Bak şurada gel. Şurada duş alıyor. Tamam mı?
Efendim sonra ne yapacağız?
Sonra burada sıçıyorsun, tamam mı? Burada elleri de yıkıyorsun.
<laughs> Tamam efendim.
Tamam hadi yıkan.
Aa, yıkanayım şöyle ya. Of, burası niye böyle kötü kokuyor? İnşallah bizi buraya temizletmez ya. Oh vallahi. Oğlum ilk defa yıkanıyorum ya.
Diğer köle nerede ya?
Diğer köle efendim o o o hala kalmıştır, gelir ya o.
Onun maaşını azaltmam lazım.
Oh şöyle geliyorum. Oh, oh, tamam. Yıkandım valla. Efendim şimdi ne yapacağım?
Aa, ha, bir dakika. Geliyorum.
Bu nereye gitti ya?
Geliyorum.
Efendim ne yapacağım şimdi?
Ee, şimdi şimdi tuvaletleri yıkaman lazım.
Allah kahretsin, istemediğim şey başıma geldi ya. Sen Allah belanı vermesin ya.
O diğer köle gelsin, maaşını azaltacağım.
Oğlum çabuk gel ya. Çabuk gel. Gerizekalı. İkimizin de maaşını azaltır yoksa. Şöyle. Nasıl sıçmış artık? Niye değilse ya. Bok gibi kokuyor burası. <laughs> Çok kötü kokuyor.
Sen gel. Sen diğer köle gel.
Geldim.
İkiyim şöyle. Aa, Mehmet gelmiş.
Neredesin, gel burayı sen temizle. Sen bu lavaboyu temizle.
Orası.
Efendim sizin sakla, paralarını sakladığınız yere temizleyeyim mi?
Uy.
N- ne? Onun, onu kimseye söyleme, tamam mı?
Tamam tamam. Bana silah verirseniz söylemem.
Tamam.
Tamam, sana telefon vereyim, iPhone on yedi Pro Max.
Hayır. Ta- tabanca istiyorum.
Olur olur olur.
Hayır, bu senin yaşına uygun değil. Bak sen iPhone on yedi.
Ya Mehmet boş ver iPhone on yediyi al işte ya oğlum.
Bak en yeni.
Ne güzel işte ya.
Düşüneyim.
Efendim ben burayı temizledim.
Bunu alırsam kabul.
Hayır, bu olmaz.
Bunu aldım ben. Yoksa söylerim size.
Bu olmaz.
O zaman herkese söyleyeceğim.
Para.
Yok. Onlara söyleyeceğim zaten.
Tamam iki, bak sana iki, iki yüz bin dolara kadar artırırım.
Heh, olur, onda alabilirim silah.
Tamam al. Paran.
Of oğlum zengin olduk lan, zengin olduk.
Aldım.
Efendim şimdi ne yapacağız ya? Yemek falan yiyek değil mi ya?
Hayır.
Dışarıda.
Acıktık.
K- yemek yok artık.
Niye?
Şimdi garajı temizleyin lan.
Oğlum niye böyle kötü davranmaya başladı ya bu? Neyse efendim.
Bilal, Bilal, Bilal dur, Bilal dur.
<laughs> Ne oldu ne oldu kanka?
Onun verdiği parayla silah aldım, ikimize de aldım. Gideceğiz, onun kasasının yerini biliyorum, akşam soyalım.
Olur lan oğlum ya. İşte bu be.
Arabalarını da çalarız.
Evet.
Bari ne soyayım be.
Aa, akşam oldu, çaktırma.
Akşam oldu.
Maske tak, maske tak, maske tak.
Hemen gidelim ve maske alıp gelelim. Ah, elimizde silah. Çalmaya hazırız. Vallahi billahi.
Ben böyle otomatik seviyorum.
Oğlum bak ben bir yer buldum, gizli bir yer. Oradan çıkabiliyoruz bak gel.
Nere? Benim çıkmama gerek yok.
Elon Musk.
Ben kemiksiz olduğum için uçabiliyorum.
Neden beni sattın?
Etsiz olduğum için uçabiliyorum bak.
Oha oğlum. Tüylü oğlum.
Bak. Cik, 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 cik.
Tüy müsün lan sen? Gel gel hadi gir içeri.
Ha, adam bak, adam görün, dur, uyu uyu. Çaktırma.
Ben içeri girdim, içeri girdim. Nerede kasa? Kasa nerede?
Elon Musk.
Dur bekle. Lan hala Elon Musk diyor adam.
Neden beni sattın?
Elon Musk neden beni sattın mı?
Elon Musk.
Ne diyorsun oğlum?
Dur baltayı aldım, camı kıracağım.
Elon Musk, ben senin hayatını bitireceğim.
Neden öyle diyor lan bu? Deli mi oğlum?
Kırdım. Girdim içeri.
Oğlum ben biliyordum.
Ah, tuvaletim geldi. Bari tuvalete gireyim.
Lan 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 adam tuvalete girdi lan lan lan.
Abi kaç kaç kaç. Adam tuvalete gidiyor. Oğlum hayır. <laughs> Oğlum neden kötü kokuyor bunun şey?
Evde biraz garip sesler geliyor ya. Bir evi kontrol etmem lazım.
Lan lan lan.
Hayır hayır.
Hayır.
Hayır. Çık evden çık evden çık evden çık.
Adamın odasındayım.
Adamın odasında mısın?
Adamın
Geri zekalı mısın oğlum sen?
Neyse o zaman bari geri döneyim.
Çaldım paraları. Çaldım paraları. Çaldım paraları.
Kaç kaç oğlum kaç.
Lan.
Çaldım paraları.
Kaç kaç.
Çaldım paraları. Çaldım paraları.
Evde bir eksiklik var ya.
Kaç lan oğlum, dur bir dakika ben sana yardım edeyim, yardıma geleyim.
Kaçtım kaçtım, gelme.
Allah Allah kaç kaç
Evde bir gariplik var ya.
Ad adamın adam
kaç kaç. Kaç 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 kaç. Aldım mı hepsini?
aldım iki çanta.
Oha iki çanta değildir lan, daha fazla vardır.
İki çantaymış. Adam hepsini kredi kartından alıyormuş.
Evde bir gariplik var ya.
Kredi kartını bulmalıyız o zaman.
Ay kredi kartını da buldum.
Yemin et, yemin et, yemin et.
Bak mavi.
Gel gel yanıma gel, yanıma gel.
Ben evin çatısındayım şu anda.
Tamam silaha hiç gerek kalmadı. Silaha hiç gerek kalmadı.
Neyse bir çatıyı kontrol etmem lazım.
Aa, aa.
İşte bu be.
Kaçtım.
İşte bu, kaç. Bizim eve gel, bizim eve gel, bizim eve gel.
Uy uy ucu, uçuyorum şu anda. Çok hafif oldum.
Bizim eve gel, bizim eve gel.
Geldim. Evdeyim. Bak bu bir. İki tane var bunda.
Oha.
Çatıda bir şey yok ya, garip.
Oy oğlum çok güzel lan.
Bir dakika, köleler nerede?
Aa.
Bak adamın kredi kartı da burada.
Bir dakika.
Oha.
Kölelerin evi orada.
Çaktırma.
Yes.
Aman geliyor geliyor.
Köleler!
Aa, kaç kaç.
Geliyor geliyor.
Neredesiniz?
Kaç kaç.
Paraları aldım kaçtım ben. Paraları aldım kaçtım ben.
Köle! Bak seni gördüm, gel lan.
E, ne oldu efendim?
Niye evde değilsiniz? Ne, neden maske takmışsın?
E, şey efendim ya, ben öylesine ya eğleniyordum. Kafam üşüdü biraz da o yüzden ya.
Hele şükür etli bir kıvama kavuştum, geliyorum dur.
Bakayım diğer kölen nerede?
Oha oha, bu kim lan? Sen kimsin lan?
Kral sen kimsin?
Sen kimsin?
Sen kimsin oğlum?
Kral ben buranın sahibiyim. Bir milyarderim.
Ne?
Git buradan.
Hayır, ben iki milyar veriyorum lan ben buraya.
Oğlum sen kimsin?
Kral. O senin verdiğin parayla benim bilgisayarım aynı fiyatta.
Tamam lan. Oğlum ben de bilgisayarın fiyatıyla mı dalga mı geçiyorum?
Git buradan.
Benim bilgisayar bir trilyon dolar.
Git buradan. Git buradan kral.
Git lan buradan.
Git buradan.
Ba- bana ne silah çekiyorsunuz?
Oğlum git lan buradan.
Tamam gidiyorum be.
Git. Allah Allah.
Bilal Bilal.
Oğlum sen kimsin?
Bilal ben iskeletim iskelet.
Oğlum sana ne olmuş?
Etli oldum. Al.
Oha.
Al. Al kredi kartını.
O bütün bütün her şeyi. Oğlum kaç T L var lan orada?
Al kredi kartını.
Neyse bir kasamı kontrol edeyim.
Tamam.
Sınırsız sınırsız.
Of ya, bir yıl geçti. Vallahi dünyanın zengini olduk ya. Adam iskeletken yakışıklı bir erkek oldu ya.
Of.
Böyle bir şey yok.
Seksi oğlum.
<laughs> Ben de zenciyken, nigayken yani böyle ten rengim attı. Böyle güzel güzel kremler sürdüm. Oğlum ne yapıyorsun? Onun şimdi gidip bize böyle kötü davranan, iğrenç davranan, insan olan, insan hatta olmayan bir adama gidiyoruz.
Yardım et abi.
Lan Ahmet! Ne oldu lan?
Nasıl efendim?
Ağla lan.
Hizmetçi miydin lan bize köle?
Ağla lan.
Köle miydin lan sen bize?
Ağla lan.
Ben ne kadar kötü davrandım lan ben size.
Lan ne?
Ağla lan.
Bağırıyordun bize iki saattir ya. Böyle ebe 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 ebe.
Ben sadece size bağırıyorum.
Sen döner yapayım mı? Sen döner yapayım mı?
Hayır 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 hayır.
Gel lan.
Döv lan şunu!